Proje ve performans ödevleri artık sınıfta öğretmenle beraber yapılıyor. Dolayısıyla e, yani internet kafelere gitmek veyahut da aşağıda ödev araştırmak bu konuda yani öğrencilerin böyle bir talebi olamaz. Zaten şunu söylemek istiyorum. Teknoloji sınıfımız ardına kadar öğrencilerimize açık. Hatta size de açık. Yani her türlü internetle ilgili veya bilgisayarla ilgili işlemlerinizi yapabilirsiniz. Bunu söylemek istiyorum. Bu sene yapacağımız diğer bir husus sosyal ve sportif faaliyetlere çok daha önem vereceğiz. Çünkü özellikle davranış bozukluğu olan öğrencilerimize ancak bu yolla sosyal faaliyetlerde görev vererek veyahut da sportif faaliyetlere yer vererek, çünkü bu sene beden eğitimi öğretmenimiz de var. Buna daha çok fazla eğileceğiz ama bu konuda eksiğimiz çok. Yani spor e, araç gereci konusunda eksiğimiz çok. Yani öğretmenimizin de bir toptan başka bir şey yok desem yeridir. Yani çünkü başka bir şey yapmıyor. Başka bir şey yok şu anda. Bu konuda e, gerekli girişimleri başlatacağız. Şimdi okuma alışkanlığından bahsettik. Bu da çok önemli. Siz evde okumazsanız, öğretmenimiz veya biz okulda okumazsak tabii ki öğrenciler okumayı sevmez. Bu belli. Biz bu sene e, arkadaşlarla karar aldık, öğretmen arkadaşlarla. Biz e, tabii tam olarak kesin bir şey söylemedik ama büyük ihtimalle bir e, derste önce yarım saat veya yirmi dakika okuma saati yapacağız. Hep beraber. Bütün okul tüm personeliyle beraber okuma saati yapacak. Belki bu şekilde biz öğrencileri sevdirebiliriz ama tabii ki e, sizin de evde bu konuda öğrencilere destek olmanız gerekiyor. Yani sizin de okuyun bir şeyler. Yani fark etmez, bu kitap olur, bu gazete olur, bu dergi olur. Yani siz de okuyarak öğrencilere bu konuda destek olmanızı istiyorum. Yani çünkü çocuk